Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arapçadan Türkçe'ye çeviri dersimizin yirminci dersi. Yeşihul insanu, İnsan yaşlanıyor ve lakin fakat hel teşihu zakiretuhu, onun hafızası da yaşlanıyor mu, zekası da yaşlanıyor mu? Konu bu. Ya'takidul kethiru, inanıyor çoğu minen nasi, insanlardan çoğu inanıyor. Enne mahal insani, insanın beyni yetekallasu, daralıyor ve yusaggiru ve ve yasgaru, küçülüyor ve küçültülüyor. Ma'a tekaddumul umri, ömrünün geçmesiyle beraber. Demek ki insanın beyni, insanın beyni yetehallasu, dar, daralıyor, azalıyor, küçültülüyor bu manada. Ve yasharu, ve hem daralıyor ve yasharu ve küçük oluyor. Ne zaman? Ma'a tekaddumil umri, ömrünün geçmesiyle beraber, ömür geçtikçe. Ve lihâze sebep, bu sebepten dolayı tad'afu, zayıf, zayıf oluyor, zakiretuhu, e, onun zekası. Ev ya da tufkadu, yani e, yok oluyor tamamen bütünüyle. Ne zaman? İnde şeyhuheti, yaşlılık esnasında. Lakinnel ilmel hadis, fakat diyor yeni bilim berhene, yani delillendirdi neye? Ala enne ala en ala en ala enne tekalluse hacmil muhhi, şunun üzerine delillendirdi ki ala enne e, tehallusel hacmil muhhi, beynin hacminin daralmasını delil etti yeni bilim. Ne zaman? İnde kibari sinni, yaşlılık esnasında leyse lehu alakaten mübaşereten. Mübaşeret burada direkt, yani direkt olarak bir alakası, bir e, ilgisinin olmadığını ne yaptı? Delillendirdi. Yani şunu söylüyor. Diyor ki ne ile? Bi fikdani zakireti. E, bu zekanın, hafızanın yokluğuyla ilgili. Cümleyi şöyle diyeceğiz o zaman. Yeni teknolojik bilim, bilimler e, E, del, yaşın ilerlemesiyle beraber yaşın ilerlemesiyle beraber e, e, ins, insan beyninin hacminin daralması ile e, zekanın e, azalması veyahut da ortadan kaldırılmasıyla direkt olarak hiçbir alakası, hiçbir ilgisi yoktur. Yani demek istiyor ki insan yaşlandıkça evet beyni daralabilir, hacim olarak küçülebilir ama bunun yaşın ilerlemesiyle bunun oluşmasının, beynin daralmasının oluşmasının, hacminin küçülmesinin zekanın yokluğuyla, azalmasıyla direkt olarak hiçbir alakası yoktur. Kezalike bunun gibi فَلِأَنَّ الْاِعْتِقَادَ الْقَائِلِ, yani bunun gibi aynen şu inançta olan, yani söz sahipleri, görüş sahibi olanlar bi enne zâkiretel insani, insanın hafızası tebluğu evce kuvvetiha, tebluğu ulaşılıyor, ulaşıyor evce kuvvetiha, kendi kuvvetinin zirvesine, ev zirve, kuvvetinin zirvesine ulaşıyor. Fi merhaleti şebabi, gençlik merhalesi aşamasında insanın e, yani e, hafızası, e, o kuvveti, gücü tam zirveye ulaşıyor. Ve bilhususi ve özellikle inde buluğ sinnil vahidi ve vel işrin, yirmi bir yaşına ulaşmasında özellikle bu e, tam zirve yapıyor. Thumma tebde'u bil idmihlali, sonra başlıyor yani fonksiyonu görmemeye, zayıflamaya ve yavaş yavaş ortadan kaldırma, kalkmaya. Ne şekilde? Tedricen, ama bu yaş ilerledikçe böyle aşamalı aşamalı kendi fonksiyonunu yitirmeye başlıyor. Ba'de zalike, bu yaştan sonra. Huve iktidaru, huve i'tikadu, bu bir inançtır, bir görüştür, inanmaktır ama nasıl bir görüştür? Gayre med'umi bil berahinil ilmiyeti. İlmi burhan dedi, deliller, kanıt yani. E, ilmi e, e, kanıtlarla ispatlanmamış bir e, itikattır, bir inançtır.
Yani yirmi yaşından sonra yirmi yaş, yirmi bir yaşında zirveye ulaşıyor. yirmi bir yaşından sonra yavaş yavaş tedrici olarak beyin o fonksiyonunu kaybediyor, yitiriyor inancı. Bu bir görüştür, bir inançtır ama diyor ilmi olarak ispatlanmamış bir, bir inançtır. Bir teoridir yani. Ve ya'takidul ulemâ'ul an, şu andaki bilim adamları inanıyor enne halaya minel insani, insanın e, yani organizmaları e, la tefna, yok olmuyor inde kibrisini, yaşın ilerlemesiyle e, ortadan kalkmıyor, yok olmuyor. Ve innama tetekallasu, ancak diyor daralıyor, litakume bi ameliha bi tarikatin muhtelifetin, farklı yollarla onun çalışmasının güçlenmesiyle, en devriha fi merhaleti şebabi, o gençlik merhalesinin dönmesiyle beraber farklı yollarla o daralma ne yapıyor? Yani takviye ediliyor. Ve ya'takidu ve ya'takidu ba'dul ulemai eyden, aynı yukarıdaki yeni alimlerin söylediği gibi diyor bazı alimler de şöyle inanıyor ki enne kuvvete zakireti, bu zekanın, hafızanın kuvveti e, la tabluğu evceha, kendi zirvesine ulaşmıyor fil işrinati, fakat sadece yirmi yaşlarda zirvesine ulaşmıyor. Bel bilakis yumkinu en temedde ila merhaleti, mümkündür ki onun uzaması ila merhaleti, bir merhaleye, o merhaledeki vastil ömri, ömrün orta yaşına kadar bu zekanın gelişmesi aşamasının ulaşması mümkündür. Bu da hangi yaştır orta yaş? Ve hiyel erba'inati vel hamsinati. O kırklar ve elliler yaşıdır. O yaşa kadar zekanın ilerlemesi mümkündür. Bu da bizim inandığımız inanca göredir. Yeni alimlerin şeyi. Çünkü peygamberlik genelde kırk yaşından sonra veriliyor ki ondan sonra o yaş, o zeka gelişiyor. Doruğa ulaşıyor ve ondan sonra da gelişiyor. Vakat temedde hatta yabluğul insanu diyor. Bu gelişme uzar, devam eder ta ki insan ulaşana kadar. Neye? Evvele sittinati, yani altmış yaşların başlarına kadar bu böyle devam eder. Ve ya'takidul ulemâ'u eyden, aynı bunun gibi diyor Bazı alimler itikat ediyor, inanıyor. Enne en takaddume sinni, yaşın ilerlemesi kad yezidu minel kabiliyetil insanil akliyeti zekaiyeti. E diyor, yezidu artıyor, bazen artıyor min kabiliyetil insani, insanın kabiliyeti e, cihetiyle, yetenekleri cihetiyle, o hangi kabiliyet? El akliyeti, zekaiyeti, e, zeka aklı ile bir tarikati muhtelifetin, farklı yollarla. İz, bu cümle hepsi birbirine bağlıdır. Sonra tek cümle olarak çevirmeye çalışacağız. İz e, inne kuvvete zakireti, e, çünkü diyor buradaki iz ona göre şey vereceğiz. E, iz yani taliliye izidir bu. İllet bildiriyor gerekçe. İz inne kuvvete zakireti, bu hafıza gücü fil merhaletil müteahhireti, insan hayatının son aşamasında, minel ömrü ömründen son aşamasında tahtemidu ala hibretil insani e, fi hayati ve marifeti, insanın e, marifeti, bilgileri ve hayatın tecrübelerine dayanması ile gelişiyor. Ey yani tefsir ediyor, diyor ki el malumatil mahzunetu muhdisetu, yani o o şeyler ki o yığınca, muhdise o yığın yığınca e, hüzünlü o bilgiler lifetretin taviletin, uzun bir süreçten sonraki mukabili zakiretil insani fi şebabi, gençlik yıllarındaki insanın zekasına mukabil olarak o geniş süreçte bu yığın hüzünlü malumatlar yani velleti ve onlar ki ta'temidu ala sıhhati ve kuvveti halaya, o ve, ve o, o gençlik yaşındaki o zekanın güçlülüğü ki o da e, insanın sağlığına ve hücrelerinin kuvvetine bağlıdır. Çünkü insan sağlıklı olduğu zaman, hücrelerde kuvvetli olduğu zaman zeka da kuvvetli olur. Ve kudretiha ala hifsil malumatil cedideti, ve kudretiha ve onun yani gücünün gücünün kudretinin olması ne üzerine? Ala hifsil malumatil cedideti, yeni bilgileri muhafaza etme üzerine. Şimdi tam çeviri olarak bu cümle uzun cümledir. Şeyden başlayıp şu şekilde yavaş yavaş çevirelim.
Diyor ve eyden dediği aynı bu şekilde bilim insanları bilim insanları şuna da inanıyorlar. O inandıkları şey nedir o zaman? İnsanın zeka, aklı, kabiliyeti, yeteneği yani yaşının ilerlemesi ile beraber yaşının ilerlemesiyle beraber farklı yollarla artar. Farklı yollarla. Bir tarikati muhtelifetin farklı yollarla artar. Çünkü çünkü gerçekten ömrün son merhalesindeki zeka gücü insanın bilgi ve hayat tecrübesine bağlıdır. İnsanın bilgi ve hayat tecrübesine bağlıdır. Fil hayati vel, vel marifeti dedik. Hayat ve bilgisine bağlıdır. Yani o ey tefsir ediyor. Yani insanın gençlik yıllarındaki uzun dönemdeki yığın kümeler şeklinde depolanmış bilgilerin karşılığıdır bu kuvvetli zeka. O gençlik hafızası ki sağlıklı ve dinamik hücrelere ve yeni bilgilerin unutulmaması gücüne dayanıyor. Kısaca bu şekilde çevirebiliriz bu son cümleyi de.